İyiyiz Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Siz nasılsınız? Sayın Başkanım, Yeşilyalı Merkez ve Mustafa İmamoğlu Kur'an kurslarımızın icazet törenine hoş geldiniz. Külliyemizin açılışına da sizleri davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ne güzel bir günde, ne güzel bir merasimdeyiz. Günlerin efendisi Cuma günü, merasimlerin en güzeli, en hayırlısı hafızlık merasimindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir. Hadisi şerifinden anlıyoruz ki, çıkarıyoruz ki merasimlerin en hayırlısı da hafızlık merasimidir. Çünkü hafızlarımız Kur'an'ı öğrendiler. Hafızlarımızın hocası Kur'an'ı öğrettiler. Öğrenenler de burada, öğretenler de burada. Dolayısıyla en hayırlı, en mutlu günümüzde hep birlikte beraberiz. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde Arafat'ta şöyle buyurdu. <clears throat> Teraktu fikum emrayni len tadillu ma temessektum bihima len tadillu ma temessektum bihima Kitabullahi ve sünnetu Resulillah. Size iki şeyi emanet ediyorum. Bunlara sarıldığınız sürece yolunuzu sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. İşte biz şahidiz ki <clears throat> Trabzonlu kardeşlerimiz bu emanete riayet ediyorlar. Onun için hafızlar diyarı diyoruz. Onun için Kur'an sevdalıları diyarı diyoruz biz Trabzon'a. Onun için alimler diyarı diyoruz. Alimler önce Kur'an'ı öğrenerek ilme başlıyor. İlme başlamanın besmelesi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, Yapabiliyorsa hıfz etmektir. Alimlerimizin en önemli özelliklerinden birisi önce hafızlıklarını yapmış olmalarıdır. Geçmişteki alimlerimize baktığımız zaman, örneğin İbn Sina, İbn Sina'yı biz hep El, et tıp fil kanun, el kanun fit tıp, tıpta kanun, yani o kitabıyla hatırlarız. Tıbbi yönüyle hatırlarız İbn Sina'yı. Ama hayatını okuduğunuzda görürsünüz on bir yaşında önce hafızlığını yapmış. İbn Sina'lar, Farabiler, İbn Rüşd'ler, daha sonraki süreçte Biruniler, Akşemseddin Hazretleri, Molla Fenariler, Molla Güraniler. Trabzon, Şehzadeler şehri olarak ta o dönemde medreseleriyle meşhur olan bir şehrimiz. O medreselerde yetişen alimlerimiz önce hafızlıklarını yaparlar, <clears throat> ondan sonra ilmi çalışmalara başlarlar. Kur'an'ı şüphesiz biz indirdik. Şüphesiz onun koruyucusu, muhafızı biziz. <clears throat> İşte hafızlarımız bu ayeti kerime onları anlatıyor esasında. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i hafızlar vesilesiyle koruyor. Eşref-i ümmet olanın hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur. Yani kim Kur'an'ı muhafaza ederse, kim Kur'an'ın hafızı olursa Kur'an da onu korur. Biz inanıyoruz ki hafızlarımız Kur'an'ı koruyacak. Kur'an-ı Kerim de hafızlarımızı koruyacak. Nihai hedef Kur'an'ın hayatımız, hayatımızı Kur'an'a göre tanzim etmemizdir. Kur'an-ı Kerim sadece bizim ruhumuzu değil, ailemizi, evimizi, mahallemizi, şehrimizi, medeniyetimizi, bütün dünyayı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilen bir kitaptır. O zaman Kur'ansız aydınlanmak mümkün mü? Kur'ansız karanlıklardan aydınlığa çıkmak mümkün mü? Değil. Kur'ansız bu mümkün değil. Olmadığını da zaten İslam şairi, milli şair, İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy olmadığını şöyle haykırıyor. Beşerin derdine dermandır Kur'an ve dermandır ancak Kur'an. Kur'ansız canavardan da beterdir insan.
Buluruz onda halvet, biz de söyleriz ilahi, o ne büyük bir devlet.